Zaferi bize bahşetti ama bu zaferde en büyük katkı da sizlerin.
Allah Rabbim yardım etsin. Allah hayır etsin. Milletimize, milletimize. Allah.
Amerikan heykeli dikebilmek için, dikmemek için, hainlere bırakmamak için biz şerefimize verdik, namusumuza verdik kazanabilmek için, kanımızı, canımızı verdik. Yani gerekirse kuru soğan, kuru patates yeriz. Gene vatanımızı bölmeyeceğiz. Anaların duasını kazandık. Bak şu söyleyecek bir şeyim yok. Tekrar Isparta halkına, kardeşlerim adına teşekkürler. Isparta adına teşekkürler.
Ülkemiz adına çok mutluyuz. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Tek bayrak, tek vatan.
Çok mutluyum. Milletimiz adına, yani milletimiz, toprağımız, bayrağımız adına, ezenlerimiz adına çok mutluyum ben kendi şahsıma. Çok mutluyum, çok sevinçliyim. Onun için buralara kutlamaya geldik.
Çok iyi oldu, çok memnun olduk. Başka devletler niye bize baş kaldırıyor? Biz böyle miyiz? Biz bir Müslüman bir devletiz, biz Türk'üz. Biz devletimizi kimseye vermeyiz. Bütün şehitlerimizi düşünmeliyiz. Babasız kalan çocukları düşünmemiz gerekir. O çocuklar, gelinleri düşünmemiz gerekir. Onların hayatları öldü. O anası babası ölen şehitlerimizin kanları yerde kalmasın. Bize Rabbim, biz vatan için savaşırız. Millet için savaşırız.
Devletimiz için varız. Yaşasın Recep Tayyip Erdoğan. Vatanımız için, milletimiz için kanımızın son damlasına kadar buradayız. Gecemizi gündüzümüzü açacağız, yine geleceğiz.
Yine geleceğiz, yine yılmayacağız, yılmayacağız, geleceğiz her zaman için. Böyle dik giderse her zaman için yanındayız biz.
Çok şükür çok mutluyuz. Duaların kabulü, şu halkın duaları kabul oldu. Çok mutluyuz gerçekten. Herkes hak ettiği yerde. Durmak yok, yola devam. Her zaman, her zaman Recep Tayyip Erdoğan. Mazlumların umut ışığı.
Dünyaysa tadı tuzu yok, sen yokken nefes alamıyorum elinden deyken daha güzel mi var senden? Anlamadım.